Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fair Arena'da neler yaptım, nasıl bir takım kurdum, nelere dikkat ettim onları anlatacağım. Hemen sizlere takımımı göstereyim. Birinci takımım bu şekilde: Vrister, Nita, Space, Popper, Pauline. Gerçekten güzel bir kadro. İkincide Alcindo, Donald Rebeli, Elena, Mamuk var. Tabi geçici bu takımlar. Yani hero geldikçe güncellerim. Çünkü ikinci ve üçüncü takımdan çok çok memnun değilim açıkçası. Bazen kaybedebiliyor bu iki takımdan birisi. Dördüncü takım da bu şekilde G-Lemon ve Poseidon'lı Queen'dan da var. Sıralamamı göstereyim sizlere. Şu anlık ikinci sıradayım. Birinci ile aramda bir puan fark var. Üçüncü Karzak The Bull. O da YouTuber. Çok yakın puanlar birbirlerine. Burada dikkat etmeniz gereken, mümkünse yenileme yapmayın. Coinlerinizi ilk başta hero almak için kullanın. Buradan güçlendirme de satın almadım. 5 takımı oluşturana kadar sadece hız gelirse alın bence. Onun dışında takımlarınızı oluşturana kadar buradan güçlendirme almayın bence. Yenileme de hiç hero gelmezse bir kere 4 coin istiyor yenilemeye. Ben bastım bugün mesela. Sadece bir kere yenileyin. Coinlerinizi boşa harcamayın. Çünkü şurada ilk 5 gün bu 5 takımı oluşturmak gerçekten zor. Yani hala oluşmamış. Şunları zaten kendisi veriyor. Sinov'u da kendisi veriyor. Magdi'yi de kendisi veriyor. Magdi değil. Bunun ismi neydi ya? Neyse bunu da kendisi veriyor. Sonra bakarım ismine. Bu şekilde zaferler 69. Burada 5 takım var. Her kazandığınız takım bir zafer sayılıyor. Yani yarın 5 takımla oynanacak. Bunun kilidi yarın açılıyor. 5 takımda da kazandıysanız her biri bir zafer, 5 zafer sayılacak buradan. Büyük ihtimalle bunları herkes alacak. Buradan da bir ekipman parçası seçilecek. Buradan muhtemelen botu seçerim. Hatta mitik de basarım buna. Gördüğünüz gibi Fairarena bu şekilde savaş kaydı var. Size saldırabilirler. Bana son saldıranlar bu şekilde. Bu saldırmış mesela. Sadece dördüncü takımım yenilmiş.
Basindo susturma atmış. Yenilmiş büyük ihtimalle. Lidyalı takımı yenmişiz burada. Güzel yenmişiz Lidyalı takımı. <clears throat> Flex Vote bu da sıralamadaydı. Bunda takımı güçlüydü. Onun da kadrosu bu şekilde. Yine hangi kadroyla yenmiş? Rebelli Queen'den Pauline. Bunu yenmişiz. Bunu da yenmişiz. Bu şekilde size saldırabiliyor. Keşke sürekli saldırsalar. Bu da güçlü bir kadro aslında da. Hengeli takımı yenmişiz. Güzel bir galibiyet almış. Fairarena bu şekilde şimdilik ikinciyim. Kaç gün var? 3 gün var daha. Bakalım 3 günün sonunda kaçıncı bitireceğiz. Yine bitimini de gösteririm. Birazcık sizlere şu an aktif olarak devam eden gelişmiş arenadan bahsedeceğim. Şu an 9. sıradayım. Burada kasabildiğim kadar puan kasacağım. Sizlere de onu tavsiye ederim. Yani basabildiğiniz kadar elmas basın. Gelişmiş arena takımınız güçlü olmayabilir. Ama burada savunmaya kötü hero'lar koyarsanız, yani level düşük olur veya kullanmadığınız hero'lar olur. Yani burada yenilip rank düşmeniz için kötü hero'lar koyarsanız sürekli rank düşeceksiniz. Yani bir yenileyelim. Bu şekilde yenebileceğiniz herhangi bir takım seçin, savaş açın, oynayın. Kesinlikle elmas harcanması gereken bir etkinlik, gelişmiş arena. Ben her geldiğinde kaçırmıyorum. Kesinlikle ilk ona giriyorum. Size de onu tavsiye ederim. Çünkü buradan coin alıyorsunuz. O coinle enerji alabilirsiniz. Dilek alabilirsiniz. Okmin diye kahraman var. Onu çok önermiyorum. Okmin'i bence almayın. Şurayı bitireyim. O coinleri de göstereyim. İyi bir gelişmiş arena takımınız yoksa bu dediğimi kesinlikle yapın. Tamamen puan kasmaya odaklanın. Tamamen puan kasmaya odaklanın burada. Burada bir maç daha yapar gösteririm. Buradan güçsüz olanları gözünüze kestirin. Elle de oynayabilirsiniz. Veya burası atıyorum platin 3'e düştüğünde daha da güçsüz rakipler oluyor. Otomatiğe de gönderebilirsiniz. Ben burada rank düşünce otomatiğe gönderiyorum. 10 tane, 20 tane. O şekilde puan kasıyorum. Ama bunu kesinlikle yapın. Sürekli rank düşün.
Yoksa <clears throat> elmasa çıktığınızda sürekli güçlü rakipler geliyor. Yeniliyorsunuz. Hem elmas harcıyorsunuz hem puan alamıyorsunuz vesaire vesaire. Bu dediğimi kesinlikle yapın. Coinleri göstereyim size. Buradan ben mucize dileği alıyorum sürekli. Çünkü mucize dileği biriktiremiyorum. Garanti bir pitim var. 150 tane taş lazım. 35 tane olmuş. Buradan isterseniz siz mükemmel rün de alabilirsiniz. Elmasla aynı fiyat. Enerji de alabilirsiniz. Okmini tercih etmiyorum. Kral kademesine ulaşırsanız sarı taş bile alabilirsiniz. Ama Okmini kesinlikle almayın. Çünkü ileride kullanabileceğiniz hiçbir alan yok Okmin'le ilgili. Yani buradan en mantıklı şey, yani benim aldığım bana göre enerji, mucize ürünü. Çünkü mucize ürünü kolay birikmiyor. Biliyorsunuz yeni festival hero'ları hep mucize dileğine geliyor. Ekim'in sonunda da belki Cadılar Bayramı etkinliğinde gelebilir diyen bir sürü arkadaş var. O yüzden taş kasıyorum buraya. Hem buradan mağazadan alışveriş yapabiliyorsunuz. Gelişmiş alanında kastığınız coin'le. Hem de puan kasıp ilk 10'da bitirirseniz buradan 10 mitik taşı, buradan 3 mitik, 13 tane mitik taşı alıyorsunuz. Yani tabi birinci olursanız verdiği mitik taş sayısı sarı taş çok iyi. Yapabiliyorsanız birinci olun. Ama kesinlikle elmasınız varsa basılması gereken bir etkinlik. Onun dışında göstereceğim bir şey yok. Direkt hala birinciyiz. Kahraman eğitim hedeflerinde ödülleri almak için buradaki etkinlikleri de bitirin. Adil Arena'yı gösterdim. Yarın Kılıç Limanı Partisi geliyor. Onunla ilgili yarın bir video çekerim. Orada Lucky şanslı çark var. Orada da ne yaptığımı sizlere gösteririm. Şimdilik bu kadar. Son kez şunu da göstereyim. Güzel hissettiriyor bu. Her ne kadar adil bir arena olmasa da şu olay güzel hissettiriyor insanı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.